Hasreti denizlerin, denizler kadar derin ve o kadar bucaksız. Ta karşımda yapraksız, kullanılmış bir takvim, üzerinde bir resim, azgın, sonsuz bir deniz. Kaygısız, düşüncesiz, çalkanıyor boşlukta. Resimde ise bir nokta, yana yatmış bir gemi, kaybettiği alemi arıyor deryalarda. Bu resim rüyalarda gibi aklımı çeldi, bana sahici geldi. Geçtim kendi kendimden, yüzüme o resimden köpükler vurdu sandım. Duymuş gibi tıkandım, ciğerimde bir yosun. Artık beni kim tutsun, denizler oldu tasam, yakar onu bulmazsam beni bu hasret dedim. Varırım elbet dedim, bir ömür geze geze takvimdeki denize. Ne var, bana ne oldu? Odama nasıl doldu birdenbire bu meltem ve dalgalandı perdem, havalandı kağıtlar. Odamda kıyamet var. Ah yolculuk yolculuk, ne kadar baygın, soluk. O gün biz de deniz. Ve ne titrek kalbimiz ve eşyamız ne küskün. Yola çıktığımız gün bir sıraya dizilmiş, gözyaşlarını silmiş, bakarlar sinsi sinsi. Niçin o anda hepsi bir kuş gibi hafifler, arkamdan geleyim der. Niçin o güne kadar dilsiz duran ne kadar eşya varsa dirilir, yolumuza serpilir. Ufak böcekler gibi gezer onların kalbi üstünde döşemenin. Bir gizli didişmenin saati çalar o an. Birden bakar ki insan her şey karmakarışık. Ayırmak olmaz artık bir kalbi bir taraktan. Fakat ağlayaraktan çekilir geri geri. Terk eder bu mahşeri. Bu mahşerin içinden o gün ben de geçtim ben. Nem varsa evim, anam, çocukluğum, hatıram ve ne sevdalar serde bıraktım gerilerde kaçar gibi yangından. Rüzgarların ardından baktım da süzgün, süzgün, kurşun yükünü gönlün tüy gibi hafiflettim, denize hicret ettim.
Ne azap, ne sitem yalnızlıktan. Kime ne aşılmaz duvar bendedir. Süslenmiş gemiler geçse açıktan, tanırım gittiği diyar bendedir. Yaram var, dövemez havanlar merhem. Yüküm var, pazarlar bulamaz dirhem. Ne çıkar bir yola dışlamış gölgem, yollar ki Allah'a çıkar bendedir.